Arkadaşlar. <laughs> Değişik bir başlangıçtı. Bugün sizlerle birlikte üçüncü videom. <laughs> Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, şu adam tekme atıyor şurada, bak yanına getirdim. Red Ball'un yanındaki Teybin Bellion'un ortasındaki şu oyunun adını bilmedi şu. Şu. İşte o oyunu oynayacağız. Devam edeceğim. Arkadaşlar 27'sinde canlı yayın açacağım. Hatta göstereyim. <laughs> Kendi videomu izliyordum burada. Kanalımız hala 63 abone. İnşallah abone kazanacağız. Arkadaşlar size Rush'ı da gösterebilirim. Görmek istiyorsanız. Sonlara doğru gösteririm arkadaşlar. Canlı. Bakın yazıyor. Hayvanlar Dünyası kanalı canlı yayında. 27'sine için planladım. Çocuklara özel yapacağım bu arada. Ama Granny oynayacağım. Çocuklara özel. Granny Baby in Yellow. Bu yani tablette gördüğünüz bütün oyunları. Çok uzun bir canlı yayın olacak. İnşallah herkes gelir. Amin. Şimdi dediğim gibi işte başlayalım. Baby in Yellow işte canlı yayında oynayacağım. Bugün kaçı? 26. Yarın canlı yayınım var. Neyse olabilir. Yarın canlı yayınım var. Katılın lütfen. Tamam devam edelim. Zaten 29'unda doğum günüm. 9 yaşına. 9 yaşına girmeyeceğim. Hayır, ben daha büyüğüm. 9 yaşına girmeyeceğim, ben daha büyüğüm. Tamam, çok uzatmadan devam edelim. Bir dakikadır konuşuyoruz. O zaman devam edelim. Spin. Oyunun nasıl olduğunu hiç bilmiyorum yani. Birazcık ilerledim. Çok eğlenceli değil. Belki başka bir oyuna daha geçebiliriz. Çok ses var. Arkadaşlar öbür videom neden telif hakkıydı bilmiyorum. O video maalesef silmek zorundayım. Bir daha oynarım belki, bilmiyorum. Ok. Barry. Barry. Arkadaşlar Barry oyunu oynayacağım. Roblox oynamak istiyorum da açılmıyor işte. Nereden oynuyorsunuz bilmiyorum ben de. Bakacağım onlara da. Yani daha çok işimiz var. Oynayalım. Tam 10 dakikalık bir video yaparım. Belki, bilmiyorum. Ya abi ne çıldır. Bununla mı savaşacağım ben? Ne yapacağım? Lan sen bizim işimizi mi çalıyor? Oh. Ba.
Gel artık. O oyun çok saçma. Böyle bir oyun mu var? İlk defa görüyorum bu arada. Oyunu ilk defa görüyorum dediğim gibi. Bıdı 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 gizli ne? Ne dedi orada? Gizli ne? Anlamadım. Banana Vazo. Ben de silah. Silahla vuruyor şerefsiz. Şerefsizin oğlu. Kime silahla vuruyorsun lan sen? Çok şey oluyor. Pı. Onu yaşamadınız. Ya onu yaşamadınız, görmediniz. Ekranını kapatabilirim. <laughs> Kolaydı. Abi başlayacağım. Oyun az da olsa anladım. Geleceğim bekle. Güzel çakıyorum he. Bir daha geliyor he yana, ben bunu döverim. Dövmeye çalışıyor. Dövebileceğini sanıyor. Dövebileceğini sanıyor. Artık hep video çekiyorum her gün. Çekmediğim gün yok. Nasıl bir şey ya? Hep tıkla diyor. Ya! Gelmiyorum ya. 3 saat bunu yapamadım. Oh my god. Niye bir daha giremiyorum? Seni tekmelerimle öldüreceğim. Çünkü durak damına çıkısını. Düş lan. Skota gel lan. Biraz da şunu kullanacağım. O eğlenceli lan. Oradaki adamlar bu kadar kalsın.
Keşke atlamasaydım. 3 saat mi? He, 3 dakika. 3 saat sandım. Ben bu oyunu oynamam kardeş. 6 dakikamız boşa gitti. Ne oynayalım? İşte bak, canlı yayını şuradaki gördüğünüz tüm oyunları oynayacağım. Birazcık işim bitecek. Ne oynasam ki? Granny oynayalım diyeceğim. Gerek yok. Oğlum ne oynayacağız? FIFA'yı öbür... Arkadaşlar, kısa bir video olsun. FIFA'yı öbür bölümümde oynarım diyorum. Görüşmek üzere. Yani tek o oyunu göstermek için girmiştim. Ha, değişik bir video oldu. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere. Birazcık da shorts videosu. Hatta sizle beraber bir tane shorts videosu atalım CapCut'tan. Bir tane beraber atalım. Tabii siz gözükmüyorsunuz. He. Lan. Giremedik. Hayır, girdik, tamam. Ne oluyor dedim oğlum, bir anda çarpıldı. Ne oldu ki orada? Neyse, orada bir şeyler yaşandı. Ne yapsak? Yaşadığım en büyük hayal kırıklığıydı. Ney? Ney? Rush'ı göstereceğim. Ya direkt Rush'ı gösterelim ya. Çok donuyor arkadaşlar. Öbür videomda gösteririm. Her şeyi öbür videomda. Değişikliği yapalım. Arkadaşlar, 2 dakika bekleyin. Rush'ı getireceğim. Böyle beklesin bu. Arkadaşlar, Rush'ı getirdim. Göstereyim. 1, 2, 3. Rush. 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 Hep videoları çektiğim köpeğim Rush. Canlı yayında onunla beraber çekeceğim. Bakın. Rush. Rush. Arkadaşlar, tatlı mı? Nasıl bakıyor? Rush gel. Gelin bir ona patırtama videosu. Rush. Rush. Nasılsın oğlum? Evet arkadaşlar, işte böyle şöyle bir resim. Gel oğlum, resim resim. Bak küstü küstü. Oyun donmaya başladı oğlum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere. Bir de koşmasını izleyin. Gel. Gel Rush. Rush lan oğlum, kendimi çekiyorum. Rush, Rush, Rush.
Arkadaşlar nasıl? Rush. Gel oğlum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Rush'la ben sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Rush. Gel oğlum.